Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. E, mecburen oy, bu videoyu yedi yüz yirmi p yapacağım çünkü yedi yüz yirmi p yapmazsam, yani bin seksen olursa oyun kasıyor video içerisinde. E, bunu zaten Survivor'dan şey yapmıştık. Arkadaşlar Minecraft çekiyoruz ve iki bin yirmi beşin ilk videosu Minecraft videosu olsun dedim. E, görevleri çekecektim. Görevleri güncellemem gerekiyordu. Onunla da uğraşmak istemedim. Bunu mod uygulamasını düzeltmiş. Yani önce hani bir ara hata oluyordu ya. Onu düzeltmiş arkadaşlar. E, şu an yaz bir video çekmek nedense garip geldi. Yani bir de ortam sessiz herhalde ondan. Bu videonun arkasına müzik koymayacağım. Tamamen orijinal bir şekilde, sağ bir şekilde oynayacağız. Ee, bu arada ay, envantere böyle mi yapmışım ben en son? Neyse. Ee, karakterimiz falan da e, bu arada bu karakteri aldım. Bir de bir tane diğer mavili vardı ya, onu almadım. Bir de bunu aldım. Bu beleş bir yerden aldıydım yine bu da. Bu da güzel bir karakter. Star Wars paketinden. Bugün <clears throat> e, sizlerle birlikte bir harita oynayacağız. Abi ben bundan önce iki tane harita şey yaptım. İki tane, ikisi de kaçış haritaydı. Ama onlar sürümü daha yüksek sürüm istiyormuş. Benim Minecraft sürümü biraz eski. Aslında çok da eski değil ama olsun, yapacak bir şey yok. Bunu buldum. Ha, e, bugün hapishaneden kaç haritası mıydı bu? <clears throat> Escape e, Prison bir şey derdi. Galiba öyle bir şeydi. At diyor, e, ilk zamanlarında diyor, oku diyor. Developers and Rules. Kurallara ve bilmem nelere uy falan diyor. Öyle bir şeyler söylüyor. Start, yani buradaki de yapımcı da e, konuş diyor. E, P O V altmış, Brightness, ha bunlar e, tavsiye veriyormuş. Bunlar da şey bir on sekiz Minecraft versiyon için uygundur diyor. Destekler diyor. bir on sekiz destekler diyor. Benim sürümüm herhalde bir, benim bu şu, şu an sürümüm bile bir yirmi bir şey mi? Öyle bir şey. Yani yüksek sürümlerde. Ee, error fixed, errorlar düzeltildi. Sen ne diyorsun kardeşim? Ha bu da kuralları yapma diyor. Ee, chat kullanma diyor. Hile yapma diyor. Blok kırma falan filan. Genel olarak teleport falan atma diyor bir de. Ee, kardeşim sen hiçbir şey dememişsin. Abi o zaman senin dediklerini yapan fo- ama ben böyle oynamak istiyorum ya valla. Yani brightness seksen yüz. Bir dakika. Ee, bu arada Hilmi ile Minecraft Survival serimiz ne olacak diye soracak olursa Minecraft geldiğine göre. Yani onu da bakacağız. Bu arada zorluk huzurluymuş yani. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Yani değiştirmeyeceğim bir şey. Abi şimdi görüntü ayarlarına girmemiz lazım bizim. Görüntü ayarları video doğru. Ee, neyse adam P O V altmış yap demiş. Adama uyalım ama tam altmış olmuyor. O yüzden altmış kırk yapacağım aslında. altmış kırk. Ee, başka ne yapacaktı? Parlaklık şey, e, görüş mesafesini, e, brightness parlaklığı e, seksen zaten seksen yüz arasındaymış benimki. O yüzden hani onu ellemeyelim. Bir de bir şey daha diyordu. O Q ölçüsü mü? Ne diyordu lan? Bir şey daha diyordu anasını satayım. Abi böyle de oynanmaz ki. Neyse herhalde daha etkili olacak. Adama uyalım. H U D opatik diye. H U D opatik. H U D ne anasını satayım. Ee, yine de o da görün videodan. H U D. H U D, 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 H U D hangisi anasını satayım? Kardeşim H U D nerede? Vallahi H U D'un hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama ses mi acaba?
Sesten de bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu arada zaten sesler hani şu an bir ortam sesli olduğu için yani ses şu an yani bir rahatsız edecek bir durum yok yani, o yüzden rahatız. Ee, H U D dediği hangi anasını satayım ya? Şu Kui falan mı acaba? Ne diyor ki H U D'dan? Ya abi çok boş yaptık valla. H U D opatiksi neyse boş ver anasını satayım. Evet başlıyoruz. Escape to Pro Prison. Şimdi arkadaşlar abi hapishaneden kaç klasik zaten bu zamanda çok çeken olay. Bu hapishaneden kaçları zaten biliyorsunuz. Şimdi burada evet bir tane çakıl taşımız var ama ben bunu kıramıyorum. Demek ki başka bir şey yapmamız gerekiyor. Aha. Wow, bir tane chest. Vay anasını. Burada bir tane kürek varmış. Bakalım ya. Arkadaşlar bu arada e, yüksek ihtimal tek videoda bitmeyecek. Eğer isterseniz bunun ikincisini, üçüncüsünü çekerim. Yani devam ederiz. E, küreye bastık. E, kürek de bas. Ananı avradını. Seni dövebiliyor mu lan? E, this my round. E, bu benim roundum mu? Go back yourself. Ne oldu anasını satayım? Niye geri attı beni? Neyse ben buna bulaşmayacağım. Sell ha şey diyor dur. Şuradan sandıktan aha yay ve ok. Ben bunu sen, seni şimdi öldürmez miyim? Ben seni şimdi öldürürüm bence. Bunu vurmam mı gerekiyor? Ha, zaten sonsuzluk var herhalde değil mi arkadaşlar yayda hemen? Vallahi sonsuzluk var. Ben seni öldüreyim kardeşim. Bence sen öl. Ölme anasını satayım. Oğlum nasıl bir olay lan bu? Ee, Hint dört. Neyse normal basalım. Ne oluyor? Saklı butonu bul diyor. Ha, saklı buton bulacakmışız ama nerede acaba? Aa, burada. Burada da bir tane var. Cell altı open it. Evet burada da bir tane sandık bulduk. Dediğim gibi devam isterseniz yorumla yazın ve hatta şunu da yorumla yazın. Arkaya müzik koyayım mı koymayayım mı? İlk videoyu normal müziksiz yapacağım. Onu da söyleyeyim. Ee, hatta bu video müzikli yapsam bilmiyorum ya. Müzik isterseniz ikinci video yapayım. Şu an bu video sade geçsin. iki bin yirmi beşin ilk videosu da Minecraft videosu oldu. Güzel oldu bence. Şimdi güzel beşinci dakikadayız. Ee, evet. Ne yapmam gerekiyor? Burada bir şalter vardı ama buraya mı koymam gerekiyor kardeşim? Ya bence buraya tuş koymam gerekiyor. Rom altı A güzel. Tamam da bunları açmadık. Bunlar kaldı ya. Bu adamları kurtarmamız gerekmiyor mu? Neyse bununla konuşmayacağım. Evet devam edelim. Güzel. Bu arada bizim karakter de harbi çok güzel değil mi? Harbi benim hoşuma gidiyor. Bura neymiş kardeşim? Ama dur. Şuraları araştıralım. Rom C diyor. Buraya e, pistonu koyamıyoruz. E, from J S C'ye koy diyor. C değil mi burası? Aha burada bir yayla bir şey vurmamızı istiyor. Şöyle. Bam. Ne oldu kardeşim? Şöyle. Ne oldu anasını satayım? Ben buna vuruyorum da ne oldu? Yalnız bu arada bana yabancı gelmedi. Ben bunu birinden izlemiş miydim acaba ya? Burada bu sandık varmış, güzel. Sanki ben bunu oynamıştım. Daha önce sanki ben bunu kendim oynamıştım ama bilgisayardan normal oynamıştım. Bunun mobil versiyonu yapmış herhalde. Böyle bir yabancı gelmedi çünkü harita. Neyse ama sizlerle ilk kez oynuyorsunuz eminim. Selamünaleyküm. Genç. J S C. Ee, J S C burada.
Ee, oğlum ben mi salam bu? J L C değil mi? Karakaş. Evet bu işte. Neyse herhalde ondan önce bir şey. Yalnız orada bir yer daha vardı ya. Oraya bakmadık dur. Burada da bir şey. Oğlum ne kadar çok şey var lan. Ee, kazmayla kalamıyoruz. Neyse. Ee, bir dakika döneceğim abi. Şurada bir tane bir şey var. Şuraya bir gidelim. Buraya gitmedik. Bayağı bir yer var anladığım kadarıyla. Hemen şöyle ilerleyelim. Evet. Hatta ses bir tık arttırsam mı diyeceğim de yani şöyle. Zaten diğerleri yüzde yüz, sadece ana sesi ben onu ayarlıyorum. E, at elli beşten altmış beşe çıkaralım. Çok da bir şey çıkamam. Tamam. Burada bir tane şey var abi. Güzel. Demir parmaklık var. Belki oradan bir şey yapabiliriz. Bu arada hastayım hala, o yüzden biraz sesim garip gelebilir. Ağır gelebilir yani, onu da söyleyeyim. Aha vallahi koydum ya lan. Aha. Şimdi e, Roma altı burada bir iş mi yapmam gerekiyor? Aa, ananı satayım. Ben bunu anlamam ki. Aynen. Çok güzel. Ne yapacağız abi? Buralara benim bir şey yerleştirmem gerekiyor sanki ama. Yani bu piston işlerinden anlamam. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle kısa yapayım hepsini, bir dakika. Kısa yapınca daha hızlı gidiyordu. Ee, uzun yapınca daha yavaş gidiyordu. Onu bir biliyorum. Ya da tam tersi de oluyor, emin değilim. Evet doğru biliyorum. Şimdi direkt gidiyor. Dur bakalım. Şunların hepsini kısa yapayım. Şunlar kısa olsun kardeşim. Tamam. Buradan çıkalım. Zaten buradan direkt çıkış yapabiliyormuşuz. Güzel. Diyor ki ana gate bir şey diyor. Tamam. Burada da bir tane şey var. Lambamız var. Kazmayla kazabiliyor muyum? Yok. Neyse arkadaşlar devam edelim. Abi sanki biz bunu yayında mı oynamıştık bu haritayı? Yabancı gelmedi galiba. Or- oradan o hani sistemden olduğu yer bana yabancı gelmedi çünkü. Galiba biz burayı haritada şeyde oynamıştık. Ha, konuş diyelim. Run to second floor. İkinci camı diyor. İkinci e, camı diyor bir şeyler yaptı. İkinci. Ha, bu ne lan? A- alev, e, ateş alarmı da nasıl şey yapacağız? Yayla kırabilir miyim? Pek sanmıyorum yayla kırabileceğimi. Ha, o zaman ben bir geri döneyim. Aa, buradan üste çıkabiliyormuş. Üste çıkalım. Tek kesin üstte bir şey yapacağız. Aha, labirent. Allah belanı vermeye. Arkadaşlar klasik labirent. Hiç e, sevmem kendisini. Ama sizlerle beraber. Bu arada sizler nasılsınız? iki bin, onu sormayı unuttum. iki bin yirmi beşiniz nasıl başladı? Ben hani toplu kısmından paylaşacaktım. Açık söyleyeyim. Hastaydım. Yani hala iki bin yirmi beşten önce birkaç günden beridir hastayım yani öyle söyleyeyim. Yani paylaşamadım. Yorgun falan yani nasıl geçti, iyi mi geçti? Yani iki bin yani yeni yıla girmek ben falan kutlamıyorum yani öyle şeyler ya aşırı yapmıyorum. Hani en fazla oyun oynarım, film izlerim. Ee, nasıl geçti? Yani iki bin yirmi beşe nasıl girdiniz onu yorumlara yazabilirsiniz. Merak da ediyorum yani. Şimdi burada e, şalter zümrüt bloğunu diyor. He, güzel. Ne diyor? Level'lar açık diyor. Gizli alanları diyor. Force torch bilmem bilmem ne. Down up down down. Dü, aşağı yukarı aşağı aşağı.
Aşağı yukarı aşağı aşağı. Kodumuz buymuş. Artık ne kodudur bilemiyorum. Ama ben şöyle şu tarafa doğru gideceğim. Ama burada bir şey var mıdır? Buraya da gidelim ki buradan emin, emin olalım. Şurada bir yere doğru gidiliyor. Evet. Ama bir alt bulacağımızı da san... Aa yok, bir şeyler var. Dur. Harbiden burada bir şeyler var. Evet. Buraya artık herhalde kazmayla kırarım gibime geliyor. Yo. Abi kapıymış lan bu, blok gibi görüyorum. Aa vallahi buldum, tamam. bir, iki, üç, dört. Kodumuz da neydi? Ee, yukarı aşağı aşağı aşağı. E, bu bir dakika. Nasıl lan? Bir dakika ya. Bir dakika, ben mi yanlış anladım lan? Down up. Bir dakika, geri zekalı ya. Ne kadar salam. Down up up. Hah böyle ya. Daha, daha demin tam tersini yaptım, kusura bakmayınız. Oğlum aşağıda yerler kaldı. Biz aşağı hiç gitmiyoruz. Neyse. Aa, sandık bu arada kesme yapmıyorum çünkü hani e, sizlerle beraber oynayalım yani. Niye oynamayalım? E, gerekli yerlerde keselim. Şu anda kesecek bir durum bulamıyorum. Sandıklardan bir şey aratmak, bir şey bulduracak. Bura keselim mi? Yok ya, çok da sandık yokmuş. Kesmeye gerek yok. Hemen bakalım. Hapishaneden kaç e, eğer sararsa dediğim gibi ikinci bölüme gelir. Tek bölümde bitireceğimizi sanmıyorum ama güzel haritaya benziyor. Bakalım. Ananı avradı. Aha sandık. Dördüncü kapının bir de artı Spam Claims Key'miş bu. Dördüncü floor. Floor cam mıydı lan? Floor, floor cam demek miydi anasını satayım? Kapı değil de. Floor cam da herhalde. Baş dördüncü yer mi? Oğlum camın İngilizcesi floor muydu? Ben kafam yandı ya valla. Galiba camdı, bilmiyorum. Yosunlu kırık taş. Floor neydi ya? Floor. Floor cam demek değildi ya. Glass da oğlum cam ya. Floor başka bir şey. Floor ışık gibi bir şey miydi acaba? Neyse çok da e, beynimizi yak- yakmayalım. Ya bunlara da bakıyorum da herhalde bulduk yani. Yosunu taş üzerine zaten buraya koyacakmışız. Şöyle yine de bakalım. Evet. Çapraza basmadan ya çıkamıyor muyuz ya? Neyse. Evet arkadaşlar, e, buraya Speedway Playground diyor. Buraya da bir girelim. Oha. Oğlum bir dakika lan. Lan gire lan geri zekalı gibi giremedim ya abi, ne kadar salağım ben ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ulan var ya kapıyı ay, yosun taşını oraya koyduk. Ay ay ay, onu dur kırma, o düşerse bok yeriz gibi geliyor. Watchtower. Oğlum bir dakika, burası zeminmiş. Ben burayı hava san tepedeyiz sanıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Nasıl alacağım bunu? Vermiyorsan bunu kardeşim. Total Sever.
Ee, e, tamam neyse şöyle şuraya gidelim. Bunu alabilir miyim? Get your pickaxe diyor. Bu pickaxe'i al diyor. Ve her yeri de kırıyormuş anasını satayım zaten herhalde. Ee, andezit falan kırar diyor yani. Ama buraları kırıp ee, arkadaşlar burayı mı kırmam lazım? Andezit falan bayağı bir yeri kırar diyor. Anlamadım tam. Evet arkadaşlar o taş şeyi kırdım dağın içine ve buradan da bir tane tahta kazma çıktı. Demir tuzak kapısını kırabiliyormuş. Oha. E tamam çok iyi abi. Tamam arkadaşlar bu taşları kırdığımıza göre e, bunları hala alamıyorum değil mi? Tamam boş verin anasını satayım. Burayı kırabiliyorum yani. Demir tuzak kapısı. Ha demir tuzak kapısı. Küçük kapıları kırabiliyoruz. Geri zekalı bir dakika. Evet. Bastım. Easter egg found. Ne çıktı? Shelter. Ne verdi lan bana? Ne verdi? Bir şey mi verdi bana? Easter egg yazdı. Bir şey yaz vermedi galiba. Neyse. Şu zaten bende vardı evet. Acil çıkış yeriymiş burası. Senle mi konuşalım? Kaydı, ne diyorsun sen? Oğlum benim anlamadım. Polisler bize niye zarar vermiyor? Yani burayı biraz saçma yapmışlar. Yani polislerin bizi gördüğünde bizi öldürmeye çalışması lazım yani. Ben mi yanlışım kardeşim? Ha burada şey varmış. O şimdi başka bir noktaya geldik. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kitchen ee, mutfağa gidiyormuş. Tamam. Rom B'yi açar diyor. Burada herhalde yapacağımız bir şey yok. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Neyse şuradan devam edelim. Ananı avradını yine buraya geldik ya. Oğlum ben burada ne yapacağım ya? Vallahi. Hint diyor. Aa Hint. Hint. La Hint. Shower. Kürek diyor. Oğlum okumuyor ki tam yaz anasını satayım telefon köşesinden. Gym'e git diyor. Ee, orada shower, shower kürek shower kürek demek değil miydi? Ya da karıştırıyor da olabilirim. Neyse boş ver. Herhalde kürek demek başka bir şey diyor herhalde. Ee, Rom A'ya şey A mı bura? Rom A'ya gidelim. Ananı avradım. Ne yaptık? Şimdi benim şimdi bende ne var abi? Ee, Prison Pickaxe var. Bir de şey var. Bu ee, demir tuzak kapılarını kırabiliyoruz. Dur bir geri gidelim arkadaşlar. Tam anlamadım. Biraz daha oynayıp zaten videoyu bitireceğim. Şu demir tuzak kapısını bulacağım. Bir tane demir tuzak kapısı vardı şu gerilerde bir yerlerde. Nereden daha bu? Ee, e, şuradan da aynen. Şuradan da bir yerden de. Buraya hala ben bir şey koyamıyorum. Ben burayı anlamadım. Neden ben hala koyamıyorum anlamadım yani. Ee, J L B'ye de gidemiyoruz. Buraya gitsek zaten şeye gidiyor. Evet buradaydı ama burayı bir kıralım bakalım. Bakalım burayı kırınca ne olacak yani. Buradan sonra zaten videoyu bitiririz. Selamünaleyküm.
Ee, su var abi. Şöyle sudan kaçıyor mu? Ne yapayım şu anda ben abi? Evet. Şu anda gidiyoruz bakalım. Allah'a emanet gidiyoruz. Ya hatta burayı sonlandıralım. Hadi buradan sonlandıralım arkadaşlar. Videoyu tam şu köşede bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda siz abone olmayı, biraz da sürpriz olsun değil mi? Eğer e, devamını isterseniz e, gelir ikinci bölümünü çekeriz. E, bitirene kadar çekeriz yani. Ama güzel geldik ilk bölümlük. E, güzel videoyla eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda siz abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Umarım e, yeni yılınız iki bin yirmi beş yılı e, güzel, huzurlu, mutlu bir e, yıl olarak geçer. İnşallah bunu umut ediyoruz. Kendinize bakın. Bay bay.